Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İş Bankası mobil üzerinden kart şifresi değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hem İşcep üzerinden hem de bireysel internet şubesi üzerinden kart şifresi değiştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle müşteri numaranız ve şifrenizle birlikte giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra uygulamaya veya internet bankacılığına kartların bölümüne geliyorsunuz. Kartların bölümünden kart ayarları bölümüne tıkladığınızda kartınızla ilgili tüm ayarları buradan erişim sağlayabilir. Kartınızın şifresini değiştirebilirsiniz. Onun dışında İş Bankası müşteri hizmetlerinden ve A T M'lerinden de yine kart şifresi değiştirme işlemi gerçekleştirilebilmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.